Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı sizler için Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'nun en özel görüntülerinden, en muhteşem karelerinden yepyeni videoları sizlerle paylaşmaya devam ediyor. Muhteşem ikilinin muhteşem görüntülerinden, aşk dolu, sevgi dolu, en özel ve en güzel karelerinden hazırladığımız yepyeni videoları sizlerle paylaşmaya devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Yeni paylaşımlar, yeni görüntüler, muhteşem kareler izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın.